Fırsatı vermez bu bence oyun. Onu bir kere seçiyorsundur, kalıyordur abi.
Morning, boss. This week's income from the sponsors has cleared, and we're making a good profit against our running costs.
Morning boss. 1.55. Market value 4 milyon. O güne bir şey yapamıyorum. Abi geliştirme ağacını görüyorsunuz. Bir sonraki seneye etkileyecek parçaların hepsini tekrardan satın aldık. Hiçbir gerilememiz olmayacak. Ama aracımız çok hızlı değil. Şasede en kötünün bir üstü, Williams'ların üstündeyiz. Aerodinamikte bu kadar upgrade'e rağmen hala sadece Williams'lardayız. Haas'ı da geçemedik. Motorda en arkadayız. Dayanıklılıkta da en arkadayız. Yani camış gibi geliştirdim ama her şeyde en arkadayız abi. Ne geldi customization'da, şimdi bir bakalım. Seneye renk değişelim. Renk değişelim, evet. Ne gelmiş? Bu renk gelmiş abi. Bu da güzel. Seneye renk değişimi yapalım. Yani bir renk olsun. İlk rengimiz buydu. Aracımızın ilk rengimiz bir 10 yarış falan bununla yarıştık. Sonra bu açılınca buna geçtik abi. Abi onun direkt normal tek kişilik kariyeri var. Bir takımı seçiyorsun, giriyorsun, o takımda yürüyorsun abi. Şu kırmızı da güzel aslında. Şunun turuncusunu değişelim diye düşünüyorum ben. Ne diyorsunuz? Ya bu rainbow olmak isterdim. Rainbow vardı bir yerde. Nerede o? Bunlar Schumacher Edition'da gelenlerin rengini değişemiyorsun. Mesela şu altın çok güzel duruyor. Bunların rengi değişmiyor maalesef. Daha açılacak şeyler de var. 30 level'da bu geliyor. Battle Pass'in son ödülü bu abi. <laughs> Bir 17'de bu gelecek. Bunun için görev istiyor. Bu item shop'ta şu an satılıyor. 2500'e alabiliyoruz. Çok güzel geldi bana rengi de. Almak istemiyorum. Çünkü Battle Pass ikinci bir Battle Pass'i gelecek oyuna gerçekten. Hani Battle Pass kendi kendinde çeviriyor. Battle Pass kendi kendinde çeviriyor. Karakterde ne geldi? Kask geldi.
Bu kask. Evet, bu kask bizim aracın kaskıymış zaten, al. Eldiven. Geçtik. Grid'de olmayan renklerden düşünüyorum ben de ya. Ama işte ne var? Dur biraz ilerleyelim günde de. He, takım arkadaşımıza kontrat yenileyeceğiz mi? Fiyatlarını görüyoruz. Fiyatlarını ne ya? Değerlerini görüyoruz abi sürücülerin. Bizim Hubert 4 milyonda. Latifi 6 milyon. Hubert 67 rating. Davaris 71'miş. Mick Schumacher da var burada. Bunlar Free'deki F2 pilotları. Ya para yok. Gidip Magnussen'dir, carttır, curttur alamıyoruz abi. Ya Hubert iyi şu an ya. Sen kaç paraya aldın Sainz'ı? 9 milyon para mı verdin şimdi? Nedim? Verstappen'i almam yok mu? Hangi parayla? Aradaki fark çok iyi de yani para yok. Bu ne istiyor? Bakalım. He, oğlum bunu da alamıyorum şu anda. O da yani şu anda bunu da alamıyorum. O yüzden Driver Market'ten 1 milyonluk adam almam gerekecek. 1, 1,5. 1,5 da kurtarıyormuş. Mick Schumacher'e gidelim mi? Bence Mick Schumacher'e gitmemiz var o zaman. Pit mekanik. Gel. Medium. Okey, bak kabul et. Dikkat etmedim ya. Çok da mühim değil. Para olayı benim için. Yatırım yaptım her şeyime. Tüm fabrikayı öküz gibi geliştirdim.
You're not currently in a rivalry.
Go. Press interview.
Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival.
Here we are in the HQ of our newest Formula One team.
Think carefully who you select.
We've got
Arkada abi konuşuyor.
While you will receive a claim for loss, you
So let's.
Önde bu abi konuşuyor.
lose the claim if you fail.
Susun biriniz ya.
Isn't it safe to say you focused heavily on driver development?
You lost your second driver due to financial issues.
Legilbor hoş geldin. Teşekkürler. Takipçim var, memnun kalırsın yayından.
How dire is the situation at your team? Would it be safe to say that in terms of team orders, comes first in your team?
My Team My Rules demem yok mu abi?
Thanks a lot for inviting us here.
Sonuçta. Alttaki şey de bug'da kaldı bak. E oğlum sene sonu para gelecekse niye para saklıyoruz? Biz de yarışları bitirdik ama ikinci sezonun yarışlarına başlamayacağım ya. Raikkonen ve Grosjean bıraktı diye anladım orayı. Sene sonu para gelirse bakarız. Pilotunun süresinin sene sonuna diye düşünüyordum. Hani direkt sezon sonu o end of season'a denk gelir diye düşünüyordum işte. O yüzden. Görüşürüz, kendine iyi bak. Abi bir şey gelişmiyor. 10 oldum. 24 milyon mu? 24 milyon mu? Yok mu peki Verstappen? <laughs> Aha. Bu ekran mı? Karakter değil lan. Abi değişebiliyoruz. Oha. Fiyatları düşmüş. Milletin durability niye 100? <laughs> Honda'nın 95. <laughs> Yok mu peki değişmemiz? Chat'e soracağım abi. Chat fikir verin. Ne yapalım? Mercedes ünitesine geçelim mi? Hepsinin durability'sini de 100'e vurmuş. Merso akar dedi herkes. Go abi Mercedes. Şu anda keşke Mick Schumacher'ı da değişseydik. Bunu da değişelim artık bence. Ana sponsorumuzu değişelim.
Şu 5.1 milyon veriyor. 25. 25 puan alırız diyorum ya. Bunu da yapabiliriz sanki. Pacifico. 6 veya 7'de bitiremem. 100 puan yapamam zaten. Bunu seçeceğim galiba ya. Mecbur şoför almamı istedi benden. Nedim. İlerleme yoktu. Peki. Mercedes olduysak takımın sonunda Mercedes eklememiz yok mu? Bence bu olacak. Bu olsun bence ya. İçteki mor renk şey rengini ne yapalım? Şu çizgi rengini. 61 yaptım. 100 yapamayabilirim ya. O yüzden riske gerek yok. Yapamazsak çünkü oradaki o büyük parayı alamıyorsun. Bak kırmızı güzel oldu. Ben bu rengi alalım diyorum abi. Yeşil veya mor. Dur sen değil. Arabanın rengini de değişebilir. Fikir verebilirsiniz abi. Bakarsın bedava araç verir. Evet yeşil bayağı güzel duruyor. Moru kullandık geçen sene. O yüzden mor istemiyorum. Abi şey koymuşlar mı? Dur. Atölye. Yani niye modern kimse koymuyor ya? Ha peki şey bakmamız yok mu? Fantezi Formula 1 tasarımları yapıyordur millet. Ha bunlar. Ekranı verebiliyor mu? Şöyle yapayım dur. Bahsettiğim bunlar. Anime tasarımı. Bak mesela fantastik bir Mercedes tasarımı. Belki eski Mercedes'tir bilmiyorum da. Üf.
Bak bak renklere bak. Şu mavi çok iyiymiş yalnız. Yalnız. Abo bu ne? Pok. 2018 Formula 1 Concept Fantasy diyor bak. Formula 1 Concept. Şu rengi çok beğenmiştim. Bunu yapamadım abi. Şunu yapsam var ya. Bu apayrı bir şey abi. Çocuk video yapmış ya. Bu arada Mercedes buna dönmedim abi. Şu anki rengine çok benziyor. 2019'da yapmış. Üf, McLaren'a bak. Yok, Red Bull'a o renk gitmemiş bu arada. Oha bu ne? Üf, Alfa Romeo. Çok iyi bu. Bak şu anki Mercedes'e çok benziyor bence. Renault. Haas. Abi şu ya. Eski Merso'ya. Abi nasıl benzetebiliriz? Nasıl bir ton almak lazım ki işte? Şuna benzetsek daha güzel geldi bu arada ya. Adam BNC atmış bir de tasarımı. Şu güzel duruyor. Oğlum ne oluyor? <laughs> Dur, BNC de olabilir. Şuraya yazayım Formula 1 diye ne çıkacak. Abi <laughs> link olarak gelmedi ama. Light shot varsa light shot'tan alıp at. Oğlum bu ne? Bu ne? <laughs> Böyle bir Formula 1 aracı olduğunu düşünsenize. Bu ne? <laughs> Okey. Bak şu yeşil güzelmiş. Aston Martin 2021 diye. <laughs> Razer sponsor. Oğlum. Resim de aşırı büyük ha. Tam benim baktığıma da benziyor biraz. Siyah sarı. Dur bakalım ne yapabiliyoruz? Yapabiliyor muyuz bir şeyler?
O zaman burası sarı olsun. Dur, sarıda nasıl duruyor? Çok Renault'a kayacak burada da bu sefer. Şu ana kadar My Team'de bir tane bir skin yapıldı, o da bu. Bakayım. Ali'ydi galiba, hoş geldin. Bunu yapan görmedim abi gerçekten. Güzelmiş bu arada. Kötü değilmiş. Yani Steam Workshop genelde çok kullanılan bir yer. Yapıp koyar diye düşünüyordum millet. Çiçek taksi oldu. Yo, buraya birileri bir şey koymuş. Ne bunlar? Bu o. Bu ne? Bunu koyan var. Ha, Mercedes'i yapmış biri. Üf. Peki bizim oyunda gerçek Mercedes gelmeden bu Mercedes'e geçmemiz hiç yok mu? Bunlar driver kariyer mi? Set. Üzdü. Evet, My Team diye yazmış şuraya. Bu da My Team var. Aston Martin diyor. Dur bakalım. Hadi canım. Çok iyi lan. Üf. Devam ediyorum. Başka My Team yok. Çok iyiymiş oğlum. Ben bayağı beğendim. Yapmamız yok mu? Login. Register. Oha, paralı mı? What? He, free varmış, tamam, aşağıya koymuşlar. Pardon. Şunu yap işte. Aynen işte Aston Martin. Yok be. Nedim. Beğenmedim. O üstteki de kötü değildi bu arada. Adam izlenmenin yolunu bulmuş. Bu arada ben bunu görmüştüm ya ararken. Ararken görmüştüm abi. Sponsor ve logo modları mı var? Harbi mi ya? Geldi mi onlar? Ben atölyeye eklerler diye bekliyordum ya onları. Onlar varsa hepsini gömelim abi direkt. Ya ben atölyeye eklerler diye bekliyordum işte.
Bunu buraya indirelim. Yüklemek için ne yapmak gerekiyor peki? Ona bakmadım. Galiba aynen pizza. Evet, öküz gibi atölye var. Koca atölye değil, bayağı atölye var yani. Kurulumu nerede? Abi şuraya baksanıza. Dur. SS atsana. Oyunda mısın? Değilsindir. Seni de yormayayım şimdi. Dur boşver. Nereye girdim oğlum? Intel Texture Works Plugin for Photoshop. Formula 1 2000 My Team Sponsor Pack. Mert Yakar hoş geldin. Teşekkürler. Takipçim, umarım memnun kalırsın yayından. Aa, bu da Aston Martin'miş abi. Installation Copy and Paste. <laughs> Bayağı güzel. <laughs> Photoshop'ta hep Ego programıyla yükleyeceksin. Bunu yayın şeyine bak. Şey de aynı mı peki? Bu renk olayı. Şu. Nereye indirdim ben bunu? Bu da öyleyse bunu da o zaman yayın sonrası bakayım. Copy paste demiş, DDS demiş. Dur nerede o? Formula 1 2020 Skin. Nerede? Aston Martin gir bakayım. Bunun yüklemesiyle ilgili bir şey yazmamış bu arada. Rengi sevdim de kendimiz yaparız olmadı ya. Üşenirsem çok. Ama sponsor ve şeyi yapabilirim ya. Sponsoru yapabilirim en azından sanki. Bakalım ona. Ona şey yapalım. Bu sarı rengi beğenmedim.
Üf. Oğlum mat renkler de ne güzel oluyor var ya. Bak mat renklerin güzelliği. Grid'de böyle bir takım yok değil mi? Bu renk. Abi çok güzel olmadı mı renk? Bence renk bayağı güzel oldu. Şuradaki yeşil neyin yeşili? Aynalar. Beyaz olsun. Brown. Ben bunu beğendim ya. Böyle yapabiliriz. Hangisi? Bu. Sponsor anlaşmam yok diye sponsor yaptırmıyor. İnanılmaz. Bece aynı kalsın. Bece'nin rengi değişelim. Formula 1 şarkısını mı söyler miyim? What? Ne ablemi koyacağız ki buraya? Ben kendi ablemimi koymak istiyorum. Kendi ablemimi koyabiliyorsam olur. Ama ben normal bir ablem kullanmak istemiyorum yani. Takım color. Siyah. Beyaz. Tamam. Eskilerin falan da var. Eskidenkini kullanmak istersen diye. Aa, sezonluk ayar mı yapabiliyoruz? İyiymiş. Ya bir şey değişmiyoruz. %60. Oğlum %60 çok iyi yalnız. Onu o tarafa sığdıramıyor muyum? Üzdü. %60 %60 artıyordu çünkü. 26 milyon para var abi. Peki bunu ne yapıyoruz? Peki şu anda driver alabiliyor muyuz?
Para tutup Norris'i ya da birini alabiliriz o zaman. Lewis'i çekelim direkt. Lewis de teklif yapsa da gelsem diyordu. Bunların hepsi birinci seviye oldu. Araç şeyinde ağacında oynama var mı? Hiçbir şey oynamamış. Ha, o tarz şeyler mi oluyor? İyiymiş bak. İkinci sezonun başlangıcını araba tanıtımıyla yapıp araç tanıtımıyla salalım. Bence renk güzel oldu ya. Bu arada önü de tam Mercedes'e benziyor. Şu alttaki visual bug'ı da çözseler keşke.
As much as I love seeing big numbers on the books, we don't get any benefit from leaving it in the bank. If it were me, this is probably what I'd invest in.
1555 puanın 1150'sini gömdük. Burada iyi yükselmişiz. Aynen renk güzel oldu ya. O sponsor işine de bilmiyorum, bakarım ya. Çok da mühim gelmedi şu anda. Uğraşmak biraz şey geldi yani. Direkt tüm her şey mi var? Hani popüler olan, Formula 1'de kullanılan ya da. O zaman chat. He, ben seçiyorum, sana PSD vermiş. Sen oradan düzeltip ona göre atıyorsun oyunun içine. Okey, anladım demek istedim şu anda. Şu anda anladım. Para sezon sonundan dolayı bu kadar fazla Mert. Sezon bitti. Sponsorlardan 24 milyon ödeme aldım. İstediklerini yaptığım için. Sezon bitti. Sezonun son iki yarışını, bu sondaki tüm her şeyi falan YouTube'da bulabilirsiniz. Bu sondaki kısmı da bölüp belki yeni sezona başlangıç diye bölebilirim.
Ben gidiyorum. Sizi Badu'ya göndereyim. Akşam açarsam yeni sezona başlarız. Kendinize cici bakın. Videoları YouTube'dan dediğim gibi izleyebilirsiniz. Twitch'ten de izleyebiliyorsunuz. Twitch'te de playlist olarak var. Kendinize iyi bakın. Suyum burada bak, içiyorum. İçtim. Bay bay.